Dernek Başkanımız Sayın Süleyman Ecevit Sanlı'yı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sayın Milletvekilim, değerli Büyükelçim, kıymetli sivil toplum kuruluşu başkanlarımız, dernek başkanlarımız, ihracat dünyasının değerli mensupları, İhracatçılar Birliği temsilcileri, TABA-AmCham Yüksek İstişare Kurulu üyelerimiz, kıymetli üyelerimiz, yönetim kurulum, TABA-AmCham üyelerimiz ve kıymetli hazirun hanımefendiler, beyefendiler. Bu güzel Ağustos gününde hep birlikte bir araya geldik. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Bugün yalnızca bir kulübün faaliyeti değil, aynı zamanda bir vizyonun, işbirliğinin ve uluslararası etkileşimin temellerini güçlendirebilmek üzere bir araya geldik.
Türkiye-Amerika arasındaki ticari ilişkilerin daha büyük noktalara gelmesi açısından, ticari hacimlerin gelişmesi açısından çok büyük bir görev ifa etti.
Bazıları için fırsat. Çok iyi fırsatları değerlendiren firmalar var. Gelişen, büyüyen ve önceki yıla göre cirolarını katlayan firmalarımız var.
Hepiniz ticaret erbabısınız.
Bugün çok mutlu olduk çünkü
yaklaşık dört yüz iş insanının bir araya geldiği
güzel görüşmeler oldu.
İnşallah sonu hayırlı olur.
Kalabalıklaşıyoruz, işbirliklerimiz artıyor.
Amerikan ilişkilerinde TABA-AmCham'ın rolünü tebrik ediyorum ve her zaman onların yanında olduğumu buradan da bildirmek istiyorum.
Çok faydalı bir buluşma gerçekleşmiş oldu.